Ateşi ve ihaneti gördük. Dayandık. Dayandık her yanda. Dayandık İzmir'de, Aydın'da, Adana'da dayandık. Dayandık Urfa'da, Maraş'ta, Antep'te. Antepliler silahşör olur. Uçan turnayı gözünden, kaçan tavşanı ard ayağından vururlar. Ve Arap kısrağının üstünde taze yeşil selvi gibi ince, uzun dururlar. Antep sıcak, Antep çetin yerdir. Antepliler silahşör olur. Antepliler yiğit kişilerdir. Karayılan karayılan olmazdan önce Antep köylüklerinde ırgattı. Belki rahatsızdı, belki rahattı. Bunu düşünmeye vakit bırakmıyordular. Yaşıyordu bir tarla sıçanı gibi ve korkaktı bir tarla sıçanı kadar. Yiğitlik atla, silahla olur. Onun atı, silahı, toprağı yoktu. Boynu yine böyle çöp gibi ince ve böyle kocaman kafalıydı. Karayılan karayılan olmazdan önce, düşman Antep'e girince Antepliler onu korkusunu saklayan bir fıstık ağacından alıp indirdiler. Altına bir at çekip eline bir mavzer verdiler. Antep çetin yerdir. Kırmızı kayalarda yeşil kertenkeleler, sıcak bulutlar dolaşır havada ileri geri. Düşman tutmuştu tepeleri, düşmanın topu vardı. Antepliler düz ovada sıkışmışlardı. Düşman şarapnel döküyordu, toprağı kökünden söküyordu. Düşman tutmuştu tepeleri. Akan Antep'in kanıydı. Düz ovada bir gül fidanıydı Karayılan'ın karayılan olmazdan önceki siperi. Bu fidan öyle küçük, korkusu ve kafası öyle büyüktü ki onun, namluya tek fişek sürmeden yatıyordu yüzü koyun. Antep sıcak, Antep çetin yerdir. Antepliler silahşor olur. Antepliler yiğit kişilerdir. Fakat düşmanın topu vardı ve ne çare kader, düz ovayı Antepliler düşmana bırakacaklardı. Karayılan karayılan olmazdan önce umrunda değildi Karayılan'ın kıyamete dek düşmana verseler Antep'i. Çünkü onu düşünmeye alıştırmadılar.
Yaşadı toprakta bir tarla sıçanı gibi, korkaktı da bir tarla sıçanı kadar. Siperi bir gül fidanıydı onun. Gül fidanı dibinde yatıyordu ki yüzü koyun, ak bir taşın ardından kara bir yılan çıkardı kafasını. Derisi ışıl ışıl, gözleri ateşten al, dili çataldı. Birden bir kurşun gelip kafasını aldı. Hayvan devrildi kaldı. Kara yılan kara yılan olmazdan önce, kara yılanın encamını görünce haykırdı avaz avaz ömrünün ilk düşüncesini. İbret al deli gönlüm, demir sandıkta da saklansan bulur seni. Ak taş ardında kara yılanı bulan ölüm. Ve bir tarla sıçanı gibi yaşayıp ve bir tarla sıçanı kadar korkak olan fırlayıp atlayınca ileri bir dehşet aldı Anteplileri, seyirttiler peşince, düşmanı tepelerde yediler. Ve bir tarla sıçanı gibi yaşayıp bir tarla sıçanı kadar korkak olana kara yılan dediler. Kara yılan der ki harbe oturak, kilis yollarından kelle getirek, nerede düşman varsa orada bitirek. Vurun ha yiğitler, namus günüdür. Ve biz bunu böylece duyduk ve çetesinin başında yıllarca namı yürüyen kara yılanı ve Anteplileri ve Antep'i aynen duyup işittiğimiz gibi destanımızın birinci babına koyduk.